Bugün amcaoğlu tırpanı vuruyor. Zor atayı yarın sabah, yarın akşam kalkacak. Allah nasip ederse inşallah. Bitti bitti ha, yarım saatlik bir işin kaldı ha.
Gelsin.
Ey gidi seher. Nasıl uğraşıyor ya adam, görüyorsun değil mi? Yemesin. Yemesen biz seni yiyecek seneye ya. Allah nasip ederse. Kapıya kesecek.
İnşallah.
Emizoğlu e, şey bileviği nereye koydun?
Ha bak orada bir.
Ha ha o alayım ben onu ya.
Böyle at bana bir. Ayarlayalım. O da tikenlere vurdum sana bir şey.
Tabii ki. Buyurun.
At.
Hop. Evet, zorumuzu ettik. Bir de yarın bu da kalkıp dereniye gitti mi tamam.
Şimdi tırpanı ayarlıyoruz.
Ha, tırpanı ayarlayalım bakayım. Zaten bizim kocaman çay elinde iki kişi bu tırpan işinden uğraşıyor. Bir eski muhtar Hamza abi, bir de sen. Başka yok. Bir de
Ben rahmetli annemden öğrendim. Rahmetli dayımdan Niyazi.
he. Neyse biz de öğreneceğiz inşallah ya. Ata yadigarı. Evet.
Sahip çık ona.
Tamam.
Şimdi kapat işte, bir oturacağım işte.
Otur hayret bir şey, Allah Allah. Ben seni çekeyim. Bugün yirmi beş Ağustos. yirmi beş Ağustos, yirmi beş Ağustos Çarşamba günü. Bu kadarlık yeter. Herkese selamlar. Ee, Belestik Gözüm YouTube kanalından izleyebilirsiniz tabii ki.